Şimdi o mevzuyu anlatacağım ama haset denildiğinde aklımıza gelecek bir ismi de söyleyeyim. Sohbet bittikten sonra belli olmaz. Belki sadece o kalır zihnimizde. O isim kim? İblis. İblisi şeytan yapan nedir? İblisi şeytan yapan Adem Aleyhisselam'ın meziyetlerini çekememesidir. İblis çok ilim sahibi olduğu bizlere bildirilen bir cinlerdendir, bir varlıktır. Ama Adem Aleyhisselam'ın insanın sahip olduğu güzellikleri çekemedi, ebedi cehennemlik oldu, Cenab-ı Hakk'ın huzurundan kovuldu. O yüzden tekrar tekrar diyorum, dikkatli olmalıyız, teyakkuz halinde olmalıyız. En iyimiz en çok dikkatli olmalı. En çok ibadet edenimiz en çok dikkatli olmalı. En çok ilim sahibi olanımız en çok dikkatli olmalı. En güzel kabiliyetlere sahip olan sanatkarımız, zanaatkarımız en çok dikkatli olmalı. Ticareti en güzel başaranımız en çok dikkatli olmalı. Çünkü insanoğlu işte kendi kulvarında kendinden daha iyi biriyle karşılaştığında bu hastalık içinde depreşmeye başlar. Onu alır ta tepeden, Allah göstermesin, kim bilir ne kadar yerin altına çakar. Şimdi tekrar bizim hadiseye gelelim. O sultan bu iki kimseyle hoşbeşten, sohbetten sonra sizden çok hoşlandım der. Sizler ne güzel sohbet ehlisiniz der. Ben huzurumdan ayrılmazdan evvel size hediyeler vermek istiyorum. İyi güzel. Ama bakın şimdi sultan da tecrübe edecek ya. Şöyle düşündüm. Bu karşısındaki iki kişi o devrin hasediyle meşhur olmuş iki kişisi. Yani onlar başkalarında sahip olunan iyilikleri çekemeyen kimseler. Sultan der ki, aranızdan bir arkadaşınız bir şey istesin, ben de diğerine iki mislini vereyim der. O tam damara bastı şimdi. Size hediye vereceğim, sizi güzel eli boş göndermeyeceğim. Çok hoş sohbet insanlarsınız. Ama ben düşündüm, aramızdan bir arkadaşımız bir şey istesin, ben de diğerine iki mislini vereyim der. Sessizlik. Hiçbiri bir şey ister mi şimdi? Biraz daha dururlar, kimsede ses yok. Sultan mevzuyu anlar. Yavaş yavaş onlardaki bu haset hastalığı şimdi depreşmeye başladı. Biraz daha sesini yükseltir, onlarda yine ses yok. Biraz daha sesini yükseltir, en son der ki cezalandırırım sizi der. Yapacak yapmayacak bilmem ya, en son ölümle tehdit eder. Allah muhafaza eylesin. Bakın haset hastalığının insanı götürdüğü yeri söylüyorum. Sonra bir duayla sohbeti noktalıyorum. O iki kişiden birisi en son dayanamaz der ki sultanım bir gözümü kör edin der. Bir şey isteyince diğerine iki katı verilecek ya. İşte haset böyle bir hastalıktır. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin.